Arkadaşlar yepyeni bir
P E S iki bin yirmi bir
yirmi bir videosuna hoş geldiniz.
kapışma videosuna.
Penaltılarda açıyorum arkadaşlar.
Ben de yerleştirmelerimi yapayım.
Onayla.
Aç, aç.
Açtım ben, açtım. Açtım, açtım. Açtım diyorum sana ya.
İnanmıyorum. Ya uzatmalara atmışsın be.
Ha, X olmuyor mu böyle?
Gün ya ne?
Arkadaşlar. Adana soğuk derler.
Ama sıcak. Din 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 din.
Peki arkadaşlar, inşallah De Bruyne'nin bir golü olur. Hiç golü yok arkadaşlar.
Ya burayı bu arada yeni çıkarttık videodan önce.
Evet arkadaşlar, bana da Agüero çıktı.
Agüero.
Ben eskiden bebekken Agüero'ya Agüero bir şey derdim ama ne bileyim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bebekliğimizden beri futbolla ilgileniyoruz.
Aynen.
Ben annemin karnına bile top oynamışım.
<laughs> Annem. Ve arkadaşlar e,
Arkadaşlar çok kasıyor.
Veretotis ben
Ne diyorsun da? Bak hep buralara döktüm. Evet. Merhaba. Ne yapıyorsun da? Hep buralara döktün. Ne yapıyorsun da? Hep buralara.
arkadaşlar Pedri, Medri, Sokul.
Messi! Adama çarptı. Korner hocam. Korner. Korner oldu arkadaşlar. Durdurur musun sen?
Yo. He.
Evet arkadaşlar, pasımızı veriyoruz. Robertson. Robertson içeri oynadı. Paul Pogba. Pogba vurdu mallar.
Arkadaşlar <laughs> Baran vurdu.
Ama hocam korner adamın ayağına çarptı ya.
Yok canım. <laughs> Haydi haydi. Aha, Pogba kaptı. Yeminle Pogba kaptı ama.
Aa.
Testüre gel, bırakma. Bırakmam seni ben. Hayatımda. Neyse. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi koşuyoruz baskın.
Ya teste gel, gitme. Haydi. Bir şımar, şımardık biz.
Vaa! Ya ne yapıyorsun? Agüero sen yapma bunu bana. Ne oluyor? Pogba kaptı.
Agüero at.
At onu. Gol! <laughs>
Onlar çıktı. Arkadaşlar.
Ama bir kişiyi çalımladın.
Bir iki kişiyi çalımladım arkadaşlar.
Kaleciyi görüyorsun.
Testine, teste gel.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Laz Baran. Lazlıdır biraz.
Evet.
Lazların neyi meşhurdur? Burnu.
Ya.
Öyle bir burunları var ki arkadaşlar.
Arkadaşlar gene kaptırdım topu. Van Dijk alırsın onu. Ya ne yaptın ya, kay.
Oh!
Yok artık.
Yok artık, no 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 no.
Arkadaşlar Donnarumma Ter Stegen bug'lı ya.
O test dedim, teste gel vuracak, taça çıkacak dedim, bir bırakayım bir hareket ettiririm dedim. Bir de bakarım.
İki kişi çalımladı ya. Ronaldinho kaptı şimdi. Verdi Agüero'ya. Agu oh hocam ayağıma bir vurdu be.
O hoca, hocanın değil mi?
Cami hocam ya.
Cami hocamı. <laughs> Arkadaşlar keşke e, dur.
Henderson ne yaparsın? Messi'yi çalımlamak istiyor. Messi'nin üzerine gidiyor. Messi.
Ben oyunu durduracaktım.
Ya iki kişi de alıyor. Ben neydim ya? Van Dijk. Bak bak bak. Arkadaşlar çalmayı izleyin. Hop. Aa, no. No no. Van. Ya geri gitme Van Dijk. Bak pas vereceği yere doğru gideceğim. Ana. Messi'ye çarptı.
Agu agu ero ero error vere.
Agüero. Hadi aferin Agüero. Ronaldinho. Koşarsın Esperanza.
Ne oldu? Neden ne dersin bana?
Abi Verona çok kötü oynuyor. Çıkaracağım onu ya.
Hı. Hı hı, çok kötü aynen. <laughs> Dedim teste gel şimdi de ilerleyecek ha.
Yo ilerle ilerlemiyor.
O nasıl ilerledi? Şans eseri ya.
Ayağına verdin ya topu onu.
He.
Öyle.
Dedim atacak şey. Taçada arkadaşlar.
Hadi başlat diyoruz. Ya da biz değişikliklerimizi yapalım.
Arkadaşlar Laz Baran kanalına da abone olmayı unutmayın.
Şu Verona çıkarıyorum.
Ne soksan?
Şey fabrikası soktum. Oo Agüero çok yoruldu.
Arkadaşlar. Hay.
Firmino oyunda sokalım. Ee, başka yorulan herkes var ama onlara çağırır.
<clears throat> Arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar Messi çıkaralım. Messi kötü oynadı biraz.
Aynen. Ve maç başlıyor. Saygıdeğer arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Herkese
Arkadaşlar ee, De Bruyne gol attı arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bakın.
burada verdi. Geçti zaten.
Arkadaşlar güzel gol attım aslında.
Ya altmış dördüncü dakika bir de.
Evet arkadaşlar.
O Firmino iyi pas verdi. Vurdu. <gasps> Nasıl? <laughs> Hiç inanmıyordum ha. Aa! Hiç inanmıyordum.
Arkadaşlar harika bir gol yedi.
Arkası dönük attı bir de ya. Anlamadım ya. Anlamadım gitti ya. Dışarı çıkardı.
Arkadaşlar e, yine
Arkadaşlar demin öyle bir şut çektim ki.
direkte direğe sıyırdı.
Arkadaşlar ama var ya o, o sırada durdurmuştuk videoyu.
Evet arkadaşlar. Ar- e, arkadaşlar maçımız yine durduruyorum. Arkadaşlar e, şimdi ben Neymar geliyor.
Arkadaşlar oraları kestik. E, çünkü şey o sırada da bir gol oldu ama.
Berabere kaldık. Ah! Ama Baran Kıran hile yapıyor. Yerlerini hepsinin biliyor.
Hayır, bilmiyorum.
Hı hı, bilmiyorum.
Ya hayır. Bakıyor kendi. İşte bu. Ben zaten sen atmadan atmamam.
Yes! Bu Baran kaçırsa ne olacağı belli değil. Biliyorum. Ortaya attın.
Ya.
Nereden anladım? Çünkü böyle böyle yaptı ya.
Bak bakıyoruz, bakıyorum.
Allah çarpsın bakma. Yes! İşte bu arkadaşlar. Hakkımla yeniyorum.
He he aklına yeniyorsun he.
<laughs> Bunu atsa var ya büyük avantaj ha. Biliyorum nereye atacağını.
Ya ne oldu?
Aa! Bunu atsam var ya.
Bunu kurtarsam var ya.
Bu şey e, diyen böyle.
Bunu kurtarsam atmam lazım. Attım. İşte bu. Hadi, hadi kurtarırım. Aa, hayır. Atmam lazım.
Arkadaşlar e,
Atmam lazım. Hadi. Hadi.
haydi atma.
Hadi.
Haydi. Gözler sen de testiye gel.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Arkadaşlar e, evet berabere.
Budur. Budur. Hadi dem kurtar.
Keşke.
Ya oraya atlayacaktım.
Yeah!
Yemin ederim oraya atlayacaktım.
Baran
Arkanı çeviriyorum.
arkadaşlar e, bakalım Baran neler atacak.
Ha böyle bir geldi.
Biliyorum ortaya atladın.
Hayır.
Yeah!
Hayır ya yendi.
Yeah! Kazandım arkadaşlar. Hakkımla kazandım.
Eee hakkınla kazandın ee.
Yeah! Arkadaşlar bana öyle bir şey olmaz dedi. Ve senin sayende teşte gel. Teşte gel. Teşte gel.
Sese gel.
<laughs> Sesi doğru. Arkadaşlar ben bunu...
Ha ya ben benim hakkım diye maç.
Ama Baran.
Maç hep de benim hakkım.
Gördün mü? Havalanmak yok bu oyunlarda.
Hayır öyle bir şey yok.
Yes! Baran'ı yendim arkadaşlar.
Ne kadar mutlu olsan hiç yemiyor beni ya.
<laughs> Ne bileyim arkadaşlar, Baran'la aynı puandayız.
Hadi bir sen bana bingo yap.
Baran e, do, arkadaşlar dokuz puan. Ben altı puandım.
Arkadaşlar.
Baran yedi, üç puan. Ben altı iken oldum. dokuz oldum Baran'la aynı.
Evet. Hadi şimdi bingo yapıyorum. Dur takımı karıştıracağım. Sen bakma. Bak. Ya bakma.
E, bingo nasıl oluyor?
Şey sen diyelim ofansif orta saha dedin. Sahası diyelim.
Hı.
Ofansif orta sahanın sahasına yani ben takımı karıştırıyorum oraya kim çıkarsa. Karıştırıyorum takımı.
Aha bir mic şey geldi, G P S bana ve oyuncu açıyorum. Sese doğru gidin gençler. Red Ball dört kanalında. <laughs> Eskiden arkadaşlar Red Ball dörtçüydüm. Hepsini tamamlamıştım.
Ben Van Bissaka'yı oynatmıştım. Alexander Arnold'u oynatmamıştım.
Aha Baran şundan açıyorum.
Arkadaşlar bu arada şey top atıyormuş ha.
Evet arkadaşlar. Bakalım şansınıza ne gelecek. Baran.
Hadi sen söyle.
Ve İtalya.
Ya ben niye bakmıyorum?
O, o Romalı biri.
Siyah mı? Gümüş top.
Çok kötü. Haşat oyuncusu.
Hadi sen söyle.
Ne?
Bir mevki söyle. Or ben takımımı karıştırırım hangi yerse.
Hmm, orta saha.
Hangi tarafı?
Sağ.
Oh oh oh.
Ne?
Sterling vardı.
Ne oldu? Onu mu satıyorsun?
Sterling mi? Ha onu siliyorum.
Aa.
Arkadaşlar Sterling'i siliyorum.
Ar- Şimdi e, sen mi yapacaksın?
Yok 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 da sen yendin ya.
He.
Sen yap sen yaptın bana.
Yes arkadaşlar.
On My Club'da arıyor. Alıyorum arkadaşlar.
Ama var ya G P veriyor arkadaşlar.
Ha G P beş bin beş elli için beş yüz G P.
Oyuncu sattım ve G P'yi aldım.
Kaç?
dokuz bin. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik.